Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Mısır'ın başkenti Kahire'de Gazze'deki gelişmelerin ele alındığı Kahire Barış Zirvesi'nde katılımcılara hitap etti. Fidan, İsrail'in iki milyon insanı insan yaşamına uygun olmayan bir bölgede açık hava hapishanesinde tuttuğunu ve bunu terörizme karşı savunma olarak adlandırdığını dile getirerek, "Filistinlilerin acılarının devam etmesine asla izin vermeyeceğiz. Ne Filistinliler için ne de hiç kimse için bu tarz suçlara göz yummayacağız. Eğer bu devam edecek olursa coğrafi bir tırmanışla tüm küresel istikrarı ve barışı tehdit edecektir" ifadesini kullandı. Yeni bir garanti mekanizması tasarlanıp hayata geçirilmelidir. Tarafların adil bir barış için attığı adımların garanti edilmesi gerekmektedir diyen Fidan, Türkiye'nin bu konsept için adım atmaya, adil ve güvenli bir gelecek için üstüne düşeni yapmaya hazır olduğunu kaydetti. Mısır'ın başkenti Kahire'de başlayan barış zirvesinde kürsüye çıkan Mısır Devlet Başkanı Abdülfettah Sisi, Refah sınır kapısının sürekli açık kalması için Amerika ile anlaşmaya vardıklarını söyledi. Refah'tan geçecek insani yardımların Birleşmiş Milletler ve Filistin Kızılayı tarafından gözetiminde Gazze'ye ulaştırılacağını aktaran Sisi, Mısır Refah sınır kapısını hiçbir zaman kapatmadı, dedi. İsrail hükümetine seslenen Filistin Devlet Başkanı Abbas ise, Müslüman ve Hristiyanların ibadethaneleri vuruluyor, sivillerin ölümünü kınıyoruz, dedi. Tek çözüm iki devletli çözümdür diyen Abbas, Filistin egemen ve bağımsız devlet olmalı ifadelerini kullandı.